Hepinize selamlar dostlar. Xterso Gaming oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok çılgın bir arabayla <laughs> Peel 50 ile yeni yıl hediyesi, Christmas hediyesi olarak gelen Peel 50 ile beraberiz. Bugün bu arabayı inceleyeceğiz. Şöyle bir bakalım neler bizi bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi araba 3 tekerlekli. Hemen sesine bakacak olursak <laughs> bu şekilde. Şöyle bir hızına bakalım. Çok hızlı bir araba, şaşırabilirsiniz. Basıyorum. Şu an dip gaz. Dip gaz gidiyoruz. Top speed'ine hemen şuradan top speed'ine bakalım. 59 olması lazım top speed'i. Şuradan ana yola çıkarayım. Bir de top speed'ini görelim. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi şu an tam gaz gidiyoruz. Dip gaz gidiyoruz top speed'e doğru. Evet arkadaşlar, şimdi bu arabaya bir modifiye yapacağız. Bir de öyle eğlenelim. Şimdi normal orijinal halini bir görmüş olduk. Hemen modifiyeye gidelim. İlk önce tasarım ve boyalarına bir bakalım. Tabii ben boyamayacağım ama orijinal renklerini göstermek istiyorum. Kırmızı, mavi ve beyaz hali var. Buradan bir tane tasarım atalım. Evet. Gördüğünüz gibi gözlü ağızlı şekilliler var. Bir tane petrol var. Monster var. Onun haricinde hep şekilli şüküllü yapılmış. Şu güzel duruyor. Evet, şu pembeyi yükleyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tasarımımızı yükledik. Şu an <laughs> Allah'ım ya, şuna bak. Kapısını da açtık. Tamamdır. Şimdi hemen buna bir de modifiye yapalım. Nasıl bir şey olacak? Hemen şu ilk ayarı drag için olanı yüklüyorum. 135, 672, 399 olanı yüklüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çılgın. Gaz yemeye bak, sallanmaya bak. Hey dostum. <laughs> Aman çocuklar, açılın yollar. Şimdi arkadaşlar ben bu arabayı hemen bir drag pistine götüreyim. Bir yarıştıralım bakalım. Bu modifiye ile nasıl bir yarış çıkaracak. Hemen drag pistine gidelim. Şimdi bu çılgınla drag pistinde bir <laughs> kaldıralım bakalım ne kadar hızlı kalkıyor.
Çılgın. Bu arada yetişenler mi var? Hoppa. <laughs> Çılgının modifiyeli hali bayağı hızlı. Önceki halini biliyorsunuz zaten. <laughs> Evet arkadaşlar. Çılgın arabamızda bir yol yarışına getirdim. Tabi drag modunda olduğu için kalkışı bizimkinin çok iyi. Ama virajları almayacağı için bu arabalar bize yetişir. Muhtemelen. Bak ya. Lan yola yola. <laughs> Allah. Şşt, lan bekle bekle. Düz gidemiyorum ki. Ha gayret dönersin o. <laughs> Abi şuna. Yok, yoldan gidebilirsem yetişeceğim de. Düzlükte yetişirim ya bunlara. Düzlükte geçerim hatta bunları. Basıyoruz. Yağmurda yaşta. Evet, bu düzlüklerde geçiyoruz ama. <laughs> Bak. Çılgın. Evet, ilk sıraya yerleştik arkadaşlar. Bizim çılgınla. Yapma yapma, dur dönme, ters dönme. Evet, şu düzlüğe bir çıkıp basmak istiyorum, yoksa yetişecekler. <laughs> Gene geçti ya. Hadi bakayım. Allah'tan drag ayarı yüklü ya şu an. Düz yolda basıyoruz da. Tabi viraj almıyor araba. <laughs> Hey dostum. Yetişemezsin bana lan be derken. Dur bakayım şu viraja bir tam gaz gireyim, nasıl oluyor? <laughs> Dümdüz gidiyor arabaya. Hadi bakalım. Alıştım alıştım. Arabaya da alıştım. Evet lan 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 yapma. Virajlarda hep beni alıyorlar ya.
Yapma. <laughs> Düzelmiyor. Düzelmiyor. Kim dedi sana drag ayarıyla bu yarışa gir diye. <laughs> Allah'tan kalkışımız iyi de şöyle bir ikisini şurada geçeriz geri. Tabi bu yarışı kazanmamız imkansız ama sadece arabayı denediğimiz için, arabayı gördüğümüz için. <laughs> Şuraya bak, troll ya resmen. Şşt, tosbağalar bir yol verin bakayım. Benim çılgın düz gitme konusunda iyi. Geri geri geçerim lan size. Geri geri gitmiyor. Geri vites yok abi. Geri vites yok. Bir şekilde onu düzeltmem lazım. Evet arkadaşlar, bu çılgında geri vites yok. Yarışımızı bitirelim değil mi artık? Hem gece olmuştu oyunun gerçek halinde. Sabah olduysa bir de otobana gidip orada tekrar troll mrol yapalım. Evet, gördüğünüz gibi 12. sırada bitiriyoruz bu çılgın <laughs> arabamızla. Evet arkadaşlar, otobana geldik. Şurada bir gazlayalım bakalım. Nasıl hızlanması, kaça kadar çıkacak? Şu anki hali 7 vitesli modifiyede. Bu modifiye ile evet 250'yi gördüm. Güzel. 250 kilometreyi yapıyor. Çılgın PL'imiz. Lan lan viraj alıyor mu? <laughs> Havalandı arabaya. Şunu tatlılığına bak. Allah Allah. Viraj böyle alıyoruz biz virajı. Evet arkadaşlar. Şimdi buna bir tane hazır drift için bir ayar yapıldıysa onu alalım. Şöyle ufak biraz da onunla bakalım. Evet arkadaşlar. Bu Crazy Boy'a bir tane drift ayarı attım. Hiç bakmadan rastgele orada drift yazan bir tanesini attım. Yok.
Lan. Evet, drift ayarında. Ha bu arada arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Bu arabanın araç uzmanlığına geldiğinizde şöyle fulllediğinizde gördüğünüz gibi bak şu an en üstteki yeteneği açtığınızda yetenek çarpanı 9'a kadar çıkıyor. Yani bununla güzel böyle sağa solu parçalayarak ve burada böyle drift mirift yaparak yıldız kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bak çarpan hemen 2.6'ya çıktı. O 9'a kadar çıkabiliyor. Hemen şu çarpanı 9'a kadar çıkarayım. Bir 9 olup olmadığını görelim hep beraber. Zaten 7'yi geçti. 7,8 oldu. 9 oldu. Evet, çarpanı 8'e kadar çıktı. Ay orada sıfırlansaydı ne üzülürdüm ha. Çarpsaydım o direğe. Kırılmadığı için o direkler. O hızlarda. Evet, gördüğünüz gibi çarpanımız 9 oldu. Bununla araç uzmanlığı yani yıldızda kasabilirsiniz. Hey dostum. Lan dur lan. Evet arkadaşlar, P'li gördük. Bugün böyle biraz eğlenceli bir video olsun dedim. Bu P ile biraz eğlendik. Bir sonraki Forza Horizon 5 videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay. <laughs> Videoları beğenmeyi unutmayalım.